Oğlum herif zamp gibi yapıştı ya. Gitmiyor anasını satayım.
Ya tamam oğlum uzatma. Zaten derdimiz başımızdan aşkın.
Oğlum ben de onu diyorum ya. Bunca karambolde bir de Metin lavuğuyla uğraşıyorum.
Ya oğlum tutulmasana tamam. Konuşuruz başka zaman, onu da hallederiz. Şimdi sırası değil.
Vay! Erkan abi. Hayırdır?
Mehmet'i sormak için Nusret babanın oraya uğradım, o söyledi. Kardeşlerimizin işine taş koymuşlar. Biz de taşı gediğinden çıkartmaya geldik.
<laughs> Eyvallah abim benim.
Hadi bırakın ağlaşmayı. Ne eksiğiniz varsa söyleyin. Çorbada bizim de tuzumuz bulunsun.
Abi çay bardağı lazım bize ya. O biraz eksik.
Abi, Abi de şuraya çiçek eksek var ya süper olur ya.
Ya oğlum bırak çiçeği böceği ya. Abi bize şöyle esaslı bir menü lazım.
Ya aslında böyle küçük bir buzdolabı olsa. Yaz geldi çünkü abi. Soğuk içecek çok gider yani.
Oğlum yavaş olun, tek tek söyleyin. Daktilo muyum ben?
Gel abi gel. Gel bakayım buraya. Bana bak. Mehmet'ten haber yok değil mi?
Yok abi.
Bak bir haber var da söylemiyorsan mahvederim seni ha.
Olur mu abi, olsa söylerim zaten.
Hemen söyle tamam.
Merak etme.
Egemen? Senin ne işin var burada?
Seni almaya geldim. Bir yere götüreceğim. Hadi atla.
Sorun olmaz değil mi?
Keyfinize bakın siz.
Okula gitmiyor muyuz?
Okul biraz beklesin.
Selin nerede? Demin beraberdiniz.
Egemen aldı motoruyla gittiler. İnsanın sevgilisi olunca tabii okula bile yürümek zorunda kalmıyor. Aşk insanın ayaklarını yerden kesiyor dedikleri bu olsa gerek.
Atla. Yalnız hızlı gideceğiz, haberin olsun.
Bana uyar.
Aşkım, bu saatte ne işimiz var burada?
E bahçeyi köşkten aldık, cennetin köşesine koyduk. İlk müşteri biziz. Aramızda kalsın, para falan da ödemeyeceğiz. Patron ahbabımdır.
Aşkım çok tatlısın. Dün çok dağılmıştı burası, iyi toplamışsınız.
Ee, Dersaadet dayanışması diyelim. Buyurun. Dün gece Erkan abi ve esnaf arkadaşları gelip yardım ettiler. E, yakında açarız artık burayı. Hem abim de gelir.
İnşallah.
Selin, sana da abime de verdiğim sözleri tutacağım. Bak burasını hallettik zaten. Ya bir kutlama yaparız artık.
Açılışta kutlarız.
E, açılışı beklersek film kaçar ama.
Egemen?
Söz vermiştim seni sinemaya götüreceğim diye. E biliyorsun. Aga bir söz verdim tutar kızım.
Peki bu saatte mi gideceğiz sinemaya? Sabahın köründe.
Ee, çocuklar bu saatte boş olur dediler. Hem tam istediğin gibi işte. Sadece ikimiz olacağız.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Selin, nereden geliyorsun? Sınıfta olman gerekmiyor mu?
İlk derse girmek istemedim. Kahvaltı yaptık.
Seni uyarmıştım. Kızımdan uzak dur demiştim. Sınırları zorluyorsun delikanlı.
Biz pek sınır tanımayız Ünal Bey. Öyle evlerimizin etrafını yüksek duvarlar ya da teller çevirmediği için sınırların farkında değiliz.
Bana kelime oyunu yapma. Kızımdan uzak duracaksın.
Onun kararını sen değil ben veririm baba. Sen iyi alışmışsın insanların hayatları üzerine karar almaya.
Egemen, Selin, ders başlıyor, sınıfa çıkın siz hadi.
Tamam hocam.